Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dragon City çekeceğim. Gördüğünüz gibi şurada 59 elmasım var. Size hazır mısınız? A, Ç, Y, Rom arkadaşlar. Bakın ilk Hirom Uludağ Ejderhası Hero. 30 level yapmıştık. Şimdi A, A eksi oldu. A, A oldu. En sonunda dedim ki ben sabahtan akşama kadar uğraşayım, bunu A artı yapayım dedim. Ben de akşam olmadan savaştım. En sonunda A artı oldu. Çok mutluyum. Çok, çok sevindim. Hemen meydan okudum. Böyle girdim, başlayalım. Ya ama savaşamıyoruz. Neyse, arenalarda savaşalım. Hayır, 29 kupa kaybetmem ben. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Bu ses kedinin, hani der ya kedi. Ya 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 diye. İşte o sese benziyorsa yorumlara yazın arkadaşlar. Allah! Öf, savaşa bastım ya. Çık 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 çık. Abi. Öf. Oynamam ki ben. Bu arada benim safecerem 2 yıldız olacak. Çıktı mı bu? 1 dakika 6 saat. Sonra 6 saat. Gördüğünüz gibi burada saf ejderham 2 yıldız oluyor. E burada saf. Bu arada saf ejderha E. Bilmiyorum yani, savaşlara bunu da koyabilirim. Dur ya, şu ejderha kitabından. Şey bakalım. Saf ejderhaya. Dur. Çık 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 çık.
Enderlik. E. O 3 level mi? Aa, 18. 18 level. İyi de. Ha, doğru ya. O bana küre verecekti. Ben de o kürelerle gıy gıy gıy. Ney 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 ney. Dönüyor dönüyor destanı. Deli deli. Aa, bak bu ejderhayı veriyorlar mı? Deli lay deli lay destanı. Neyse arkadaşlar, ben videoları izleyeyim. Videolar bitince ben videoları açarım. Hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Bu son video. Bu videoda bitince artık son ödülümüzü alacağız. <laughs> Videoyu kapattım. Gözleri kapatalım. Herkes gözünü kapatsın. Kapattıysanız açıyorum. Ejderha bile vermedi. Ya ejderhanın E'sini bile vermedi. Arkadaşlar videom devam etsin mi? Şimdi şuradaki görevi yapabilirim. <laughs> Ama ben oraya neden metal koydum? O C ejderha. Ama o şuna bakar mısınız? Neredeyse bütün güçleri güçlü oluyor. Bak ezik vurdum. Bak ezik vurdum, ölecek. Ölecek. Neden okumalar? Ben size Hiromu gösterdim mi? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.